Şimdi ya.
Aha.
Geldi.
Bölümünü mü izleyek? Short mu? Aa, cringe cringe. Gel.
Cringe cringe aç ya.
Geldi mi gençler yayın?
Geldi abi.
Geldi mi? Tamam. Kısa süreli bir şey geçirdik arkadaşlar. Kusura şey ettirmeyin. Davet alayım.
<laughs>
Atayım abi.
Karizma ha Rejo.
<laughs>
Saf erkek.
Let's go. Tamam. Oldu.
Ulan şu kız helikopterlere biniyor ha Rejo.
<coughs>
Anlatıyorsun sen amına koyayım.
Ben kedilere bak. Başladın siz hemen ha. Başladım başladım. Vakit kaybetmeyelim.
Dur dur dur, bu çocuğa bitiyorum.
Şu toparladı mı abi? Allah rahmet eylesin bu arada.
<laughs> Listen to me, get back over here.
Oh. Back over here.
Dinle dinle.
Get back over here.
Çocuğum o zaman benimle işin olmasın. Evlenme de benimle.
Ha? Ha? Ne diyorsun lan dayı? <laughs> Kopuyorum şu kavgalarını.
Abi annem geldi, bu ne lan dedi, kısmetse olur izle dedim, salak mısınız ya? <laughs> Kadın da haklı. Şimdi bak.
Ya vallahi abi. Yapacak bir şey yok. Abi çok iyi ama ya. Rejo yok mu bir siccinimiz ya? DC'de siccin günleri yapmamız.
Onu bunu siktir et, telefonu fırlatışı kes. Bak bak benim flash atışı abi, izle.
Nerede attı lan telefonu? <laughs> Rejo şey benim geçen Breeze'deki flash vardı ya duvara.
Benim max flash. Evet.
S S S 2 2 2.
Security'ler geldi. <laughs> Mal amına koyayım bunları.
Ulan 5 kişi kalmış yayında ya. Oha.
Abi bu yayıncı tribi abi. Yayın giderse az kişi kalır ya.
Arkadaş ya 5 kişi kalmış. Tam da yükseldik ne güzel ya.
Olsun abi.
Neyse. Böyle devam edelim bir yarım maçta.
Öyle bak.
Başlattınız mı? Yok, başlatmamışlar.
Ya, yarım maç.
Dur başlatayım.
5 kişi kalmışız ya. Ne güzel 20 kişiydik ya. Üf, vallahi sinir oldum.
Olsun. Seven yine gelir abi.
Sanmıyorum ya, giden bir daha geri gelmez.
Dönüyorsa senindir abi. Dönmüyorsa hiç senin olmamıştır.
Değil mi?
Cümleyi gördün mü abi?
<laughs> Gördüm gördüm.
Senin orada gülerken yüzünde gülme ifadesi var ya. <clears throat>
TikTok'ta açarız gerekirse ya. TikTok yaparız zaten.
<laughs>
Şey, açık ayakkabı giydim. Bileğim açık, sorun yapma.
Ananın mı? <laughs> Yani leş o kadar. Bu neymiş o?
Diyorlar.
Şu kız güzelmiş lan, bu kimdi oğlum?
Ne bileyim abi.
<laughs> O.
Evet,
Allah.
Karşılaşma bulundu.
Baba dur maçına başlatma ya.
İkimize iki.
<laughs>
Daha çok sarıyor değil mi Reco? Bazen kısmetse olur.
E abi ya. Abi başvurmadık mı ya Doğa abi?
Bil ki ben hem kalkan hem kılıcım.
Hı?
Başvurmadık mı bir kısmetse olur?
Baba vallahi sen de ikimizin aynı anda girdiğini düşünsene Reco.
Mesut olur ama.
<laughs>
Ananı avradı.
Deli misin lan? <laughs>
Farah abi oturup bizi izliyor. Aa, abi deli content ya.
Aynen.
9 oldu ya.
Herkes de papaz olursunuz. 10 kişi gözüküyor şimdi de bakalım. Ya hep böyle ters zamanlarda gidiyor yayın ya.
Recep ne yapalım ya?
Anasını satayım.
Dur.
Ferhat bırakın oğlum Shiro'yu ya. Şu Cypher'dan ne anladınız? Gözünüze kurbanınız olayım ya.
Maç başla. Nereye?
Kanka adam entry gösteriyor. Ne göstereyim ki? Yani bir şey ya smoke alır.
Şimdi ne göstereyim deyince Ferhat'cığım şimdi.
Tek enter mı oynayacağız oğlum?
<laughs>
Git iki enter yap, sıkıntı yok.
Körümüz yok bak, körümüz yok.
Yok bro. Burada iki entry oynanmıyor.
Kör lazım bak.
O zaman bir Doğa abiden Kayo alana Kayo patladı.
<laughs> Akaya amına akaya.
Kayo.
Oğlum smoke yok smoke.
<laughs> Smoke da yok.
Tamam oğlum alacağım alacağım. Beni de smoker yaptınız ya, hiçbiriniz oynamıyorsunuz amına koyayım.
E tamam bırak oynayayım abi.
Ya senin tribi siktir git, trip atma.
Ver ver Ahmet Kaya oynayacağım ben.
Geç geç.
Enter oynamak istiyorsan
Alacak adam.
Pikledi.
salarım diyeceğim da ne oynayayım.
Pikledi artık, pikledi. Sen şey al.
Al bro al sen entry'yi al şimdi.
Öncüyü al.
E körümüz yok abi.
Bana fark etmiyor.
Fahri abinin main'i Raze normalde de sen aldığın için alamıyor işte Fahri abi Raze'i.
Anana Kayo. Fate mi oynayayım Anana Kayo mu oynayayım?
Amına Fate Fate.
Fate daha iyi.
Anana koyun. <laughs> Amına koydum ya.
<laughs> Allah'ım ya, delireceğim. Chatte kimler var chatte gençler? Bir artı bir yapın bakayım. Zaten kimse kalmadan. Yine güzel 20 kişiydik ya. Öf.
6'ya düştü yeniden.
Sinir oldum ya. Allah.
Dom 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 yes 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 yes. W W W W.
9 gözüküyor.
Evet.
Bedelini henüz ödemedim.
Eyvallah Nisa. Muhabbetiniz güzel ya. Allah muhabbetinizi artırsın. Güzel kaynaştınız maşallah.
Ha, bir tane köpek aldım, bir tane de CCC var. E var.
Ses geliyor mu?
Geliyor geliyor. VQRS takım varmış karşımızda.
Abi bu arada aramızda özel çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Ne anlatıyorsun sen ya?
<laughs> Reklamları.
Reklam yapayım dedim abi.
Yeni.
Dur oyun başlama. Aman Allah'ım. Ağzımda gofret var.
Yürüyeceğiniz zaman kapatacağım kapıyı.
Oh be. Vuramadım. Low kaldı. Abi gel gel. A girdi. Ferhat A girdi. Gel abi gel. Çok temiz girdi hatta. Burada aldık eli.
Hızlı oynayın.
Sol yakın olabilir. Dikkat edin.
Atsana yukarıya smoke.
İndir. Yük kalmadı.
Lamba içi boş.
Heaven var Heaven. Jet Heaven.
Lamba aldım CT1.
Spike yerinde.
One CT.
Hamam da olabilir, dikkat edin.
Yok hamam yok.
Arka dikkat. Arka dikkat. Arka sende.
One CT.
5 saniye yeni sumo.
Seni bulacağım.
City 1.
Abi, smoke atacağım Heaven'a abi. Bekle. Pikleme Heaven'a.
Bir düşman kaldı.
CT last. Çok iyi.
Harikasınız. Elinize sağlık.
Ben güçten düşmem. Çağıranın yardımına her daim koşarım.
Cypher'a küçük çaplı siktir git dedim abi.
Ben çekeceğim abi bu arada.
Ben yarım çekeceğim. Ghost seni ghost atarım. Bu arada.
Ararım. Ararım.
Yani Spike unuttuk ya.
Yarım ben de yarım yaptım. Tam yapmadım Ya.
Dur.
Tam mı yapalım Ferhat? Tam yapmış Ferhat.
Ben yaptım kanka tam.
Spike alıp geliyorum ben. Sen git, sen git.
Bilmiyorum, kafanıza göre.
A'ya duvar geldi. A'ya wall attı adam. Görüşüm yok. Yakınlar backside'a tutma attı.
Smoke'lu.
Yavaşlattım solu.
Heal var mı?
Bir vur ya.
Bir düşman kaldı.
Bir HP.
Nice o.
Elinize sağlık gençler.
Ah, kameram bozuldu. Ah, bir dakika. Kapağı takılı kalmış.
Güzel sohbet döndü, güzel sohbet döndü. Güzel kaynaştınız. Adaşım nerede bu arada? Adaşım gittim terk etti beni galiba.
Fahri mi?
Hmm.
Bir çete iki fare fazla abi.
Değil mi fazla? <laughs>
Evet.
Solla bakıyorum.
Fake smoke attım be.
Aa düştü bir.
Tamam. Oyna oyna oyna.
Heaven smoke.
Smoke'lu burası.
Short flash'lı.
Gireriz artık, yapacak bir şey yok. Madem girdiniz.
Side push.
Kapattım burayı.
Lamba bende.
66 Omen backside 2.
Lambaya 2.
Gel lamba.
Sage'de Omen var solunuzda hemen. Dikkat edin.
Arka gelemez. 4 attım çok güzel. Hamamdayım ona gel.
Lamba önü var.
Reco şöyle çap.
Counter wall, counter wall gelecek.
Görüyor musun?
Pick attım. Görüyorum böyle. Ama burayı da kırdı.
Gel gel. Al lamba. Lambayı verme yeter, gelecek şimdi. Gel Reco.
Bir düşman kaldı.
One more backside galiba ya.
Bu ne lan?
Save atıyor ya.
Ben vurmaya oynadım o adamı ya.
Oğlum silah yok mu hiç? Ha var bir tane buldum. Öleceğim ama ya. Patladım ya.
FC Enter.
<laughs> Adam ötesini için aşk. Nisa sigara kullanmıyor ya Ebru.
Adıyaman.
Benim bildiğim.
Bir one tap atmışım abi.
Körcünüz olsa saldırı için ama alırsınız.
Dedim lan yat aşağı.
<laughs> Azem kör özellikle almadık. Omen'in şeyi var, paranoyası var diye ya.
Karşı sikeyleri düştü.
Evet.
Ya Omen o yetiyor da ya belli bir pozisyonda oynanırsa yetiyor. Şu volt arasanıza.
Kamera
Dolduruyorum.
Omen'dan smoke geldi.
Sağa bir baksana, sola bakacağım.
E
Sol boş.
Neredesin?
Görüş yolladı.
A'da 2 herhalde ya.
İkisi işaretlendi.
Tamam, 2'yi gördük abi. Bir long gidelim de öyle girelim bu arada. 5 aynı yerden girmeyelim. Long'a geçtim ben.
Beklesene böylece. Bir tık bekle slow geçsin ondan sonra.
Bir tane bomba atabilirsin, arkaya bomba at.
Burası.
Back var.
Şurada.
Back ya da elektrik içi.
Bir smoke geldi.
Şurada.
Lap smoke geldi.
Arka dikkat diyeceğim, arkada
Körüm.
Bom yok.
Site'a flash geldi.
Tamam.
Bir tane site var hala. Hala site 1, site 1, site 1.
Bir düşman kaldı.
Vuruyorum.
Heal var mı?
Var.
Alabilirim vallahi.
Arka geliyor, arka geliyor.
Arka geliyor.
Long geçti.
Short yok.
Long'dayım.
Long smoke geldi.
Evet.
Long'da ya o adam. Doğa abi soluna çıktım.
Şu köşede mi?
Evet.
Heaven. Ha burada.
Kolunu gördüm ya Recep.
Elinize sağlık. Güzeldi.
İyi iş çıkardık dostlar. Gözlerimden
Allah hepinize acil şifalar versin canalar. Hasta olanlara.
Karşı CK geldi. Çocuğun hile açıp gelmiş olması yok mu abi? Koparım bu arada.
Kör atıp da çıkmasınlar buradan. Rushlamasınlar. Dikkat edin. Sky geldi.
Abi biraz İki kişi bol. Şurayı taradığımız zaman ölüyorlar zaten öyle bir şeye kalkışırlarsa yani.
Attım sen dibe at, ben şu sol dibe atıyorum abi. Sen başına at, ben sonuna at.
Tamam. Oğlum.
Jet'te operatör var, haberiniz olsun.
120 hamam.
Cypher'ın kamerası var burada.
Jet City'ye operatörle geçecek bu arada.
Bariyer kuruldu. Evet.
Uzuna geçiyorum doğayla.
Smoke geldi abi uzuna. Bura dönebilir ya.
Doğa Soluna bakacağım. Neyse bakmayayım. Sağına dikkat edin. Smoke içi bile olabilir o.
Şuraya geçelim abi de.
Find nice shot. Ah be, kafasına tutturamadım Inside Omen. Inside 2.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Jet'te OP var.
Son 30 saniye.
Nerede? O ne alaka orada amına koyayım ya.
Hangi ara derede oraya geçti ben onu da anlamış değilim ha.
Ya ben de anlamadım abi. Hiç beklemedim orada kimseyi valla.
A deneyelim. A'ya bir görüş atayım istiyorsan.
Raze'in ultisi var. Hızlı girebiliriz aslında.
Uçacağım ben zaten.
Heaven smoke'layayım isterseniz. Çok seri. Ama şuradan da olabilir. Buna dikkat edin.
Şuraya da dikkat edin.
Ben direkt ultiyi sağa atacağım, lambaya gireceğim.
Şuradan da bakıyor biri.
Sağ ol. Eğlenmeye hazır mıyız?
Biri işaretlendi. İndi.
Ya low ya, 128 jet.
Lamba öldü.
Oo, kötü vuruldum.
Spike A'da düştü.
Biri yeşilin yanı. Yeşilin yanı.
Bakalım herkes
Lamba.
Sage yeşilin yanıydı.
Vuramadım.
Hala yeşilin yanı.
Bir düşman kaldı.
Diğeri CT mi lan?
Evet.
13 canı var şeyin. Dikkat et.
Short'a dikkat et.
Geldi geldi city city.
Neredesin?
Lambaya girdi.
Harikasınız. OP vardı orada, istersen almak istersen. Şu kırmızı şeyi alsana.
Bakalım bu sefer nasıl olacak?
Doğaya atarsın.
Gel Doğa abi.
Belli bir düzen oluştu mu?
Eyvallah canım. İster hoca çok para oldu bende.
Doç Doç hoş geldin. Teşekkür ederim, sağ olasın.
Ya sende de çok olmuş.
Fahri abi iste atayım.
Hı?
Abi hızlı bir B girelim derseniz ya da
Oğlum silah alamıyorum. Şey, adam vuramıyorum.
Ne olacak abi?
şöyle bir şey yapabiliriz. Bak gelin isterseniz. Neyse vazgeçtim.
Dolduruyorum.
Söyle kanka yapalım.
Blind geldi, blind geldi.
Allah.
O ne o?
Adam çok güzel oynadı. Long push, long push.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya vuramadım ya.
B'de düştü.
Çok saçma pikledim orada. Aptal bir şekilde.
Omen efsane oynadı.
Gel dön.
O ne abicim ya?
Oğlum seçtirdi bu oyun ne?
Belaya oynuyorlar ya.
O ne abi? O ne yapıyor abi?
Belaya. Belaya oynuyorlar.
Ben ne oyun anlamadım abi.
Başın öne eğilmesin.
O,
Ace'li ya.
Biz Valorant.
Omen'a öyle bir öldük.
Belaya oynadılar belaya.
Biz savaşçıyız.
Öyle bir öldük ki.
2 sene önce hatırlarsın belki. Ronnie World'den. Buğra sen misin? Buğra mı? Buğra değil miydi ismin? Yanlış hatırlamıyorsam sensin diye düşünüyorum.
Görüş atıyorum gene site'a, A site'a.
Yürüyün.
Buğra'ydı galiba ismin.
Aferin be. Neredesin?
Jet'in operatörü var yine, dikkat edin. Gördük Jet'i. Abi işte bu adamı sprey atladık olmadı.
İzini buldum. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Site kaldırdı.
Doğa o şeyi aldırabilir misin bana? Orbu.
Bizim adam lamba içinde savaş veriyor.
Adam operatör oğlum orada oynayamayız.
Orbu alıyorum.
Abi burada yakın ha.
Ben dönüyorum.
Ultim hazır.
Çıktı vurdu abi beni ya.
Hayır abi geri gelsene.
Evet, şey.
Görevin daha bitmedi.
Bizim adam lamba içinde oynadı.
Bir lamba, bir lamba, bir lamba.
Kalktım kalktım.
Tamam.
Abi canım var mı?
Bir lamba da hamam, bir hamam, bir hamam, bir hamam.
Cam 25 saniye.
Arkanız gelebilir. En son hamamda.
Bariyer.
Beni koruyun oradan.
Hamam öldü. City ya da Heaven galiba.
Orada Spike yerinde.
31 canım var. Heaven.
Çok low'sunuz abi.
Dik atma, ben de çok low.
31 canım var.
Dikkat edin abi. Low'sunuz abi.
Alperen sen misin? Tamam tamam, hoş geldin. Kusura bakma ya, nasılsın?
Abi 4-3'te oynuyorum ya, adamlar büyük gözüküyor. Baklarına gitmiyor adamların 4-3'te oynayınca.
Oynama 4 işte o zaman.
Oğlum bu oyun 16-9 oynayacaksın ya. Recep.
Adaşım hoş geldin canım.
1920 1080 hiç kasmayacaksın yani.
İyidir, ne yapalım, uğraşıyoruz ya. Yayınlara devam işte. Hem burası hem TikTok, iki taraftan.
Ferhat abi bana
Ferhat atsana bana ultiyi.
oynama
Şey mi?
Şey Spike atsana abi.
Recep söyle bir daha.
Ah.
Ne abi?
Birlikte.
Bir daha söyle, duymadım.
Ferhat Spike atsana Ferhat.
Ferhat spike atsana.
Dedim Ferhat abi çok sağlam cevap verdi oynama o zaman diye.
Çekilin yolumdan.
Yani zarar veriyorsan yani. Burada burada. Atsana robot.
Kamerayı nereden attı lan?
Uzun uzun. Cypher uzun. Körüm.
Lan.
Bait atmıyor, yok kimse.
Flash bir Dead.
Körüm.
Bir dahakine artık.
Long bir dead.
Seni
Long var. Long 1. CT 1. Long var.
Bir düşman kaldı.
İyi savaştı.
Tamam.
Nerede adam? Biri belli mi?
CT CT.
CT.
Pikleme pikleme. Bravo, eline sağlık.
Evet.
Çok iyisin. <coughs> Ay.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Nasılsın Alperen? Keyifler nasıl?
Recep nasıl bait atıyorum ama?
Ankara'da mıydın sen de yoksa farklı bir yerde miydin?
Efsane.
Hı?
Efsane. Böyle abi.
Alperen 2 yıl oldu, kusura bakma yani gerçekten hatırlayamadım bir anda.
Benim gibi oynayacak keyfine bak.
Tabii tabii.
Nasıl zevkli değil mi benim gibi oynamak?
Ya hiç zevkli değil aslında, biliyor musun?
Ama bak şuraya smoke'luyorum. Side'a şey at, şuraya ult atıyorum. Ona göre oynarsınız.
Chat şuradan
Tamam.
Şurada.
operatöre bakıyor bak. Chat buradan operatöre bakıyor. Chat.
Beni bulacak. İkisi işaret.
Yakın yakın yakın.
İndi.
Ultiyle git, ultiyle git.
Eğlenmeye hazır mıyız? Karanlık çöküyor. Biri işaretlendi.
Adam arkaya bir yere attı lan. Tamam kur abi, ben arkaya.
Burada kaldırdı.
Kur arkaya.
Arkamıza alın. Kapatıyorum ben burayı.
Tamam, ben aldım abi.
Bir düşman kaldı.
Site içinde bir yerde. Hepsini iptal etti.
Hamama dikkat edin.
CT.
CT olduğuna emin misin?
Biri taradı, bizden taramadıysa.
Yok yok, şey Doğa öylesine attık. Vurdu.
Tertemiz.
Tamam. Bravo Doğa, eline sağlık.
Ne mutlu.
Kırıkkale'de gibiyiz. Ben Ankara diye hatırlıyorum var ya. Kusura bakmayın. Vallahi çok unutmuşum ya.
Yerlikleri olunca dikkatleri dağılıyor.
Doğa.
Sana da var sürprizim Fahri Bey.
<laughs> Eyvallah canım.
Abi ya biz de boş atmıyoruz yani.
<laughs> Aga be. Aga be hayda.
Saldıranlar kazandı.
Dua edin iyi günümdeyim.
Abi deminki maç anca bu fark vardı.
Yoksa sırada aileniz olur.
Oğlum öndelerdi adam. Önde değiller mi? Biz mi öndeydik?
Nasıl öndelerdi kurbanın oldum. Fahri abi.
Sayıyı hiç bakmadım ki hacı. Vallahi bakmadım.
Abi abi.
Fahri abi mental olarak kaybediyormuş.
Aha. Fahri abi üfleyip gelmiş bu maça ya.
<chuckles>
Oh 26 geldi var ya çiçek gibi ya.
Oğlum 17.
20 geldi.
Kaç verdiydi?
Çekti
Eksi 3'teyim ben hala ya. <laughs> Let's go. Devam.
Başla başla.
15 dakikada o maçın eksiğini kapatıp artı 8 aldık bir daha.
Ari abi 1'e 3 oynamışsın bence.
Vay
İyi vermiş.
Fahri
Karşılaşma
Normal lan normal.
abi o yüzden hissetmemiş bence maçın ne olduğunu.
Hacı ben bir yandan da chatle uğraşıyorum ya. O yüzden
Normal normal abi.
Gelen map'e bak.
şey kafa gidiyor.
Gelen map'e bak.
Ya 2 yıl önce Lonisera'da tanıştığım gençler vardı. Onlardan biri geldi. Onunla konuşuyordum bir yandan da.
Oo.
Ay Fahri abi raid gösterdi bir an.
Yanlış işaretlemişim bir anda. Özür dilerim.
Ne alayım?
Abi benim burada pikim Kayo biliyorsunuz sabit.
Adaşım chat durgun.
Hayır.
Aynen birisi de öyle oynuyor. Kayıyor, kayıyor.
Hayır.
<laughs>
Valla bir Viper yaparım isterseniz. Yani der Recep Viper yap istersen.
Ben de yaparım, hiç fark etmez.
Kayo yapayım ben. Çift entry olabilir. Yani oynayabilirsiniz. Siz de.
Yok kanka şey oynasak burada aslında biraz daha savunmaya dayalı oynasak.
Gençler buradaki yayını bir hostlayalım biz.
Terörde komple katledecek.
TikTok'a gelin. TikTok'a geçiyoruz, tamam.
Tamam abi ben yayındayım zaten, sigara içip geliyorum.
TikTok'a gelin. Tamam. Ben hostlayacağım. Kim var bizden? Kimse var mı?
İçmeyeceğim bu abi. Canımı çektirdin ama içmeyeceğim ha.
TikTok'ta buluşalım gençler. Ünlem TikTok yazarak TikTok adresimize gelebilirsiniz.
Maçın ortasında giderim içmeye.
Öznur'a yollayalım. Öznur'a kimse yok bizden başka. Öznur'a atalım.
Gelelim abi.
Ünlem Right. Öznur Özbitkisi. Öznur'a right diyoruz. Başlattık değil mi biz? Ha tamam. Neyse. İnşallah yetişebilirim diye ümit ediyorum. Şöyle 13 kişiyle baskın basınındır diyoruz. Let's go diyoruz.